Bugün aynı zamanda Türk tarihindeki, demokrasi tarihindeki kara lekelerden birinin de yıl dönümü yirmi sekiz Şubat darbesinin yirmi beşinci yılındayız ve Önder İmam Hatip Derneği Genel Başkanı Abdullah Ceylan bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi aslında o günleri hiç hatırlamak dahi istemiyoruz. Hani karanlığa gömmek istiyoruz ama gençlerin de bilmesi gerekir. Önce bir kısacık o günleri bir hatırlatmanızı rica edeceğim. Sonrasında Wonder'i soracağım.
Şöyle yirmi sekiz Şubat'ın üzerinden çeyrek asır geçti. Bugünden geriye dönüp baktığımızda hani siyasi olarak, askeri olarak belli başlıkları daha net okuma şansımız oluyor tabii ki. Ama o dönem öğrenci gözüyle, ufak bir çocuğun yüreğiyle, gönlüyle meseleye baktığımızda bambaşka çağrışımları ve etkileri vardı. Ufacık bir öğrencisiniz. Ben orta iki öğrencisiydim o zaman, İmam Hatip öğrencisiydim. E, zihin dünyamızda anlamlandıramadığımız fakat gönül dünyamızda çok büyük yaralar açan bir süreçti. Hı hı. Ortaokulların kapanması, İmam Hatip öğrencisi olarak üniversite hayali kurarken, bu ülkeye hizmet etme hayali kurarken katsayı engeliye önünüzün kesildiği bir dönemin yaşandığı, başörtüsünün engellendiği.
Şöyle düşünüyor muydunuz ya, bu devlet niye bana düşmanmış gibi davranıyor? Ben de bu vatanın bir evladıyım diye çocukken.
Şimdi şöyle, e, şunu net söyleyeyim, devlet düş, devletin bize düşman olmadığını biliyorduk hı hı. Ki az sonra bahsedeceğim Wonder hani sürecinde.
Hı hı.
E, bizim o dönem yani destek veren, önümüzde duran sivil toplum kuruluşundaki abiler, büyükler bize ilk şu cümleyi kuruyorlardı. Dev, aynen, devlete küsmeyin, devlete asla arkanızı dönmeyin, bu millete arkanızı dönmeyin diye hep o açıkçası bize söyleniyordu.
Devlete küsme.
Onun için e, hani bu noktada bir devlet düşmanlığı ya da devletin bize düşmanlığına dair bir başlık yoktu zihnimizde. Ama çocuk yüreğimizle şunu anlamlandıramıyorduk. Yani bu abilere biz ne yaptık? Niye bize karşı böyle bir tavır içerisindeler sorusunu soruyorduk. Gönül dünyamızda çok büyük etkiler, çok büyük travmalar bıraktı haliyle. yirmi beş yıl, yani çeyrek asır geçti üzerinden. Ee, biz yine nispeten e, o dönemin şanslarındandık diyebilirim. E, etrafından dolanarak öyle ya da böyle sivil toplumun desteğiyle üniversite okuduk. E, hayallerimizin peşinden koşmaya devam ettik. Bu ülkeye hizmet etme yolunda ilerledik ama tabii üç nesil orada maalesef e, çok ciddi bir şekilde travma yaşadı.
Peki bugün gel... Travma yaşadı. Peki bugün geldiğimiz noktada e, şimdi şöyle bir algı var. Sanki içinde bulunduğumuz şartlar, bu konforlu alan hep varmış ve hep var olacakmış gibi. Ama aslında öyle olmadı. Mesela Ukrayna meselesinde gördük. Dünyada çok çabuk zeminler değişebiliyor. Bugün geldiğimiz noktada e, özellikle gençlere neler söylersiniz? Hani milletle beraber mücadele etme anlamında soruyorum bunu.
Şimdi e, genç arkadaşların zihin dünyasında şöyle bir okuma var. Bunlar bizim kazanılmış haklarımız. Bunlar geri gitmez. Hani bugünden bir adım daha kötüye, geriye gidilmez diye bakılıyor. Fakat işte bugün en sıcak gündemimiz Ukrayna meselesine baktığımızda akşamdan sabaha her şey değişti. Bir gün önce çok böyle pembe bir dünya hayali kuran, bunların söylemlerinde olan gençlerin bir gün sonra nereye kaçacağız biz diye bakıştıklarına şahit olduk. Ee, hani yirmi sekiz Şubat sürecinde de aynı şekilde bugünden geriye dönüp okumalarımızda da aynı başlığı görüyoruz.
Aslında bu hak batıl mücadelesi bitmiyor bir şekilde. Ee, bu kazanımlar ancak siz mücadele ederseniz, siz azimle, istikrarlı bir şekilde istikamet üzere yol yürürseniz geri gitmiyor.
Bir de unutmazsanız.
Aynen, unutmamak lazım bu bağlamda, bu noktada. Ee, ben onun için genç arkadaşlar hani yirmi sekiz Şubat'ı konuştuğumuzda ya siz eskiye takılıp kalıyorsunuz, bir travma yaşamışsınız, onun etkileriyle hala bugünleri okuyorsunuz diye söylüyorlar.
Hı hı.
Biz de diyoruz ki evet, biz bir travma yaşadık ama bugünün dünyası, bugünün gençliği bu travmayı yaşamasın diye şu an mücadele ediyoruz. Onun için derdimiz ve kaygımız açıkçası.
Ki yani onu çok uzak görenlere bir on beş Temmuz da var önümüzde aslında yani.
Tabii şunu net söyleyebilirim. Ee, yirmi sekiz Şubat yaşanmasaydı on beş Temmuz yaşanmazdı. yirmi sekiz Şubat'ın faillerinin bir kısmı, çok azı, yirmi sekiz Şubat'tan dolayı yargılandı ve ceza aldı. Ama aslında o ufak, yani irili ufaklı bütün aktörlerinin on beş Temmuz'dan dolayı da yargılanmaları lazımdı. Çünkü yirmi sekiz Şubat on beş Temmuz'u besleyen en asli unsurlardan biri oldu ama bu tabii geniş bir konu. Bunu farklı bir zamanda konuşabiliriz belki.
Peki Wonder'den biraz bahsedelim. Gençlerin hayatlarına nasıl dokunuyor?
Şimdi e, şunu söyleyeyim. Wonder gerçekten o gün bu ülkeye hizmet etmek için, bu ülkenin gelenekleriyle geleceğini birleştirecek, mütedeyyin insanları, kendi kavramlarıyla konuşan gençliğinin e, umuduna, geleceğine açılan bir kapıydı. Wonder şöyle hani yirmi sekiz Şubat'ta yıldızları söndürmemek için mücadele eden bir çalışmaydı. O gün Türkiye'de okuma hakkı kendisine verilmeyen e, gençlerin sivil toplum aracılığıyla yurt dışına gönderilmesi, orada eğitim alıp tekrardan ülkelerine geri dönüp bu ülke için, bu ülke için şöyle kitabı göstermiş olayım.
Kitabı şöyle bir daha bir gösterirsin arkadaşlar, rica ediyorlar. Evet.
Bu ülke için hizmet etmelerinin bir e, muhteşem örneğiydi açıkçası. O dönem Türkiye'de okuma hakkı ellerinden alınan üç bine yakın genç, işte hayırseverlerin ve Önder'in öncülüğüyle, sivil toplumun öncülüğüyle e, Viyana'ya gönderildiler. Orada şu anda hala merkezimiz aktif, eğitimler devam ediyor orada. üç bin genç orada okudu ve geri döndü. Bu ülkesini seven, milletine bağlı ve tekrardan bu ülkeye, oradaki müktesebatıyla birlikte bu ülkeye hizmet edecek gençler yetişti.
Yani e, Türkiye'de dişçi olacağım ama <laughs> Avrupa'da amele olayım ya da <laughs> benzinci olayım demediler yani.
Şimdi gerçekten e, bunu bazen hani konuşuyoruz kendi içimizde de böyle dillendirmiyoruz çok fazla.
Döndüler diyorsunuz.
Hani Türkiye bir mühendis kaybetti, işte filan yer bir dönerci kazandı demediler.
Evet.
Çünkü gerçekten o gün bizi yurt dışına gönderen abilerimiz, büyüklerimiz ki onlar da burada evlerini, işlerini bırakıp bizimle geldiler. Orada başımızda kaldılar. Bu süreçleri yönettiler. Çünkü on yedi on sekiz yaşında gencecik çocuksunuz. İlk defa uçağa biniyorsunuz. İlk defa yurt dışına çıkıyorsunuz. Dilini bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz ve oranın kültürüyle buradan kovulmuş, itilmiş, ötelenmiş bir ruh haliyle, bir kırgınlıkla gidiyorsunuz. Başımızda onlar vardı. İnanın böyle ellerinde hani orada neler yapmamız gerekir, nereye gitmememiz gerekir. Bu başlıkların hepsinin öncesinde bize söyledikleri cümle buydu. Devlet bizim devletimiz, bu millet bizim milletimiz. Asla ve asla devletinize ve milletinize küsmeyeceksiniz dediler. Hamdolsun sadece Viyana'da Wonder'in, o zaman Viyana Önder, Wonder bunun kısaltılması.
Hı hı.
Bonder'in orada kontrolü altında üç bine yakın gencimiz okudu ve bugün Türkiye'de ülkelerine hizmet ediyorlar. Ki Kıbrıs'ta da aynı şekilde Türkiye'deki bazı özel üniversitelerde de öğrenciler okutuldu.
Maşallah.
Hamdolsun o günden bugüne dönüp geldiğimizde yirmi beş yıllık bir süreç geçti. Bin yılın hayalini kuruyorlardı. on yıl bile sürmedi diyeyim. Bugün İmam Hatiplerin önündeki engeller kalktı, katsayılar kalktı, ortaokullarımız açıldı, başörtü zulmü bitti. Bugünkü gençlerin anlamlandıramayacağı kamusal alan gibi kavramlar, ikna odaları gibi başlıklar ortadan kalktı. Bugün önümüz açık. Şu anda İmam Hatip okullarımızda bir buçuk milyon İmam Hatipli genç okuyor. Spor okullarımız, teknoloji okullarımız, sanat okullarımız, musiki okullarımız, yabancı dil okullarımız, hafızlık okullarımız, uluslararası öğrencilere açık okullarımızla birlikte Türkiye'nin geleceğine katkı sağlamak, bu alanda bir adım öteye taşımak için ülkemizin bayrağını mücadele eden bir gençlik var. Ben de yirmi sekiz Şubatların geri gelmeyeceğinin en büyük teminatı olarak bugün İmam Hatip sıralarında okuyan, kendi geleneklerinden beslenen, kendi kavramlarıyla konuşan, dünyayı kendi kavramlarıyla anlamlandırmaya çalışan bu gençler olduğuna inanıyorum.
Peki. Bu gençler.
İnşallah yirmi sekiz Şubatlar e, hiç yaşanmaz e, ve bir daha geri gelmez hiçbir şekilde. Ben e, hatırlanması gerektiğini, unutulmaması gerektiğini ama o ana da takılıp kalınmaması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah e, güzel, mutlu yarınların, huzurlu yarınların, güçlü Türkiye'nin bu gençler eliyle inşa edileceğine inanıyorum.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Önder İmam Hatipler Derneği Genel Başkanı Abdullah Ceylan bizimleydi. Çok sağ olun. Bir başka yayında inşallah daha uzun uzadıya konuşma imkanımız olur bunları.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Hürmetler diyorum ve ben de şimdi ekonomi gündemiyle devam ediyorum.